Vay be abi. Ya hala inanamıyorum biliyor musun? Ya senin burada olmana. Bizim böyle abi kardeş, boğaza nazır çay içtiğimize falan inanamıyorum yani.
Yani gönül isterdi buraya ziyarete sizi görmeye geleyim ama işte maalesef kaderde hastalık yüzünden gelmek varmış. Yapacak bir şey yok.
Tamam abi sen sıkma canını. Her derdin bir çaresi var evvelallah. Bak en azından şimdi buradasın, birlikteyiz. El ele omuz omuza verdik mi her şeyin üstesinden geliriz. Görürsün bak.
Şu para mevzularını bir çözebilsem gerisi gelecek de.
Nasıl yapacaksın abi o işi? Yani nasıl halledeceğiz?
Serhat bak açıkçası ben de bu konuyu konuşmak için çağırdım seni buraya. Bizim oturduğumuz ev var ya, hani babamlardan kalan. Şimdi ben onu satayım diyorum. Böyle araştırdım, 80-85 bin civarına gidiyor. Eğer sen yani bir süreliğine kendi payından feragat edersen, ama yanlış anlama borç olarak.
Abi ne diyorsun? Saçmalama Allah'ını seversen ya. Ya böyle bir durumda oturup hesap kitap mı yapacağız abi? Vay be ben bunu nasıl düşünemedim ya. Abi sen evi hemen sat. Tamam mı? Yeğenim için de ne gerekiyorsa yap. Başka da hiçbir şey düşünme.
Ama bak söylediğim gibi yani bak bir süreliğine.
Abi yapma şunu gözünü seveyim ya. Abi biz şu anda oturduğumuz evi senin verdiğin parayla aldık. Tamam. Biz şimdi hesap kitap yapmaya başlarsak. Oho biz sana borçlu çıkarız. Bak sen dediğim gibi yap tamam mı? Evi sat. Ne gerekiyorsa yap. Başka hiçbir şey düşünme abi.
Eyvallah benim güzel kardeşim.
Sen sağ ol abi. Benim yeğenim sağ olsun ya. Oh üstümden yük kalktı ha. Abi ama bu işi hiç geciktirmeyelim. Bak şöyle yapalım biz yarın seninle noterde buluşalım. Ben şu devir işlemini hemen halledeyim. Sen de hemen evi sat. Ondan sonrasına da bakarsın işte. Oh be.